Tarikatçılardan, bugün hadis inkarcılardan birçokları bugün yaşadığım şu zaman diliminde tamamı ile Atatürk'ü kahraman ilan etmeleri, Kemalizmi, Atatürkçülüğü tamamıyla onaylatabilmek için tamamıyla kardeşlerim çok ilginç bir yöntem uygulayarak Müslümanları aşama aşama Allah ile bağlarını kopararak tamamıyla ideolojik dinlere entegre etme, politik tanrılara entegre etme oyunu oynuyorlar. Kardeşlerim, bakın Kur'an'ın eleştirel üslubuyla Atatürk'ü eleştirmek istiyorum. Atatürk Allah'a ve Resulüne ihanet etmiştir, isyan etmiştir, haramı helal etmiştir, helalleri haram etmiştir. İslam'ın küfür dediği ideolojik dinlere iktidar egemenlik vermiştir. İslam'ın tamamıyla caiz görmediği birçok uygulama yapmıştır ve onun ideolojik eğitim müfredatının sonucunda toplum bugün her alanda Allah ile bağını kopmuş ve bugün Atatürkçülerin tamamıyla bir İslam düşmanlığına varması da bu sonucu göstermektedir. İşte bu yönüyle tarikatçılar ve hadis inkarcıları asla ilahi verilerle, asla İslami veriler hareket etmezler. Onlar tamamıyla bugün hainliklerini, bid'atleriyle, hurafeleriyle ve din kisvesi adı altında Allah'ın onaylamadığı önderleri, liderleri onaylatarak ideolojik dinleri topluma entegre etmeye çalışıyorlar. Bu onlar için yeterli bir haindir ve bu onların yaptıkları zulüm Allah katında tamamıyla sonsuz pişmanlıktan başka bir şey değildir. Bu yönüyle onlar fonlanıyorlar. Bu yönüyle onlar tamamıyla her alanda yaptıkları gereksiz ya da dinin uygulanmadığı, dinin razı olmadığı düşüncelerle toplumun sapmasına sebep olmuştur. Biz de onlardan Allah'a sığınırız.